Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Önemli gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Şeybani'den S D G ile alakalı önemli açıklama geldi ve Rakka'da bir çatışma haberi var. Bunları da aktaracağım sizlere. Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani geçtiğimiz Mart ayında Ahmet Şara ile Mazlum Abdi arasında varılan anlaşmanın uygulama mekanizmasını görüşmek üzere son kırk beş günde S D G ile beş toplantı yaptıklarını duyurdu ve Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile S D G Genel Komutanı Mazlum Abdi arasında on Mart'ta varılan anlaşmaya dair konuşan Şeybani, kırk beş günde Suriye hükümeti olarak S D G ile bu anlaşmanın uygulanması için beş e, toplantı yaptık dedi ve bu anlaşmanın Türkiye ve Amerika tarafından memnuniyetle karşılandığını hatırlatarak aynı zamanda anlaşmanın uygulanması için Amerikan tarafının da desteği var diye konuştu. Şeybani ayrıca Kürt meselesini Suriye'nin geleceğinin ayrılmaz bir parçası olarak tanımlayarak bugün görmezden gelemeyeceğimiz ortak bir sorunumuz ve ulusal bir davamız var ifadelerini kullandı ve ayrılmaz bir parça olarak gördüklerini vurguladı. Ee, özellikle vurgulanan bir diğer nokta da Suriye'nin işte bölünme konusu. Özellikle Suriye bir tablo gibidir dedi ve bir tabloya benzetti e, Suriye'yi. Güzelliği ancak tüm parçaları bir arada olduğunda görülebilir. Bu yüzden herhangi bir bölünmeyi düşünemeyiz. Böyle bir şey olamaz ifadelerini kullandı ve Rakka kırsalında S D G ile Savunma Bakanlığı güçleri arasında çatışmaların yaşandığı söylendi arkadaşlar. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin aktardığına göre Rakka'nın doğu kırsalında yer alan El Buhamat ve El Ganem Ali köyleri cephe hatlarında gece yarısından sonra S D G ile geçici hükümete bağlı Savunma Bakanlığı güçleri arasında aralıklı çatışmalar yaşandı denildi. Ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynakları ise taraflar arasında zaman zaman yoğunlaşan çatışmanın bölgedeki gerginliği arttırdığını da aktardı. Dün yayınlanan e, açıklamada, raporunda Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin Rakka kırsalındaki Madan kentinde geçici hükümet kontrol noktasında S D G bölgelerine geçmeye çalışan bazı gençlerin gözaltına alındığı bildirildi ifadeleri kullanıldı ve kontrol noktasında doldur, durdurulan bir otobüste telefon incelemesi yapan güvenlik güçlerinin bazı yolcuların telefonlarında S D G'ye ait fotoğraflar bulması üzerine ilgili kişileri gözaltına aldığı belirtildi. Bölgede kontrol noktalarının denetimlerini sıklaştırdığı ve keyfi gözaltıların halk arasında tedirginliği arttırdığı ifade ediliyor ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre de dün geceden bu yana aralıklarla çatışmaların devam ettiği ifade ediliyor. Ve bir diğer Suriye'nin e, aslında önemli ve kritik noktalarından biri de Suveyda. Suveyda'da son iki üç gündür çatışmaların giderek arttığı vurgulanıyor. Bölgedeki yerel kaynaklar <coughs> çatışmaların özellikle Cebel Başan ile Suveyda arasındaki hat, e, hatta yoğunlaştığını aktardı. Sivil hareketlilik büyük ölçüde azalırken güvenlik gerekçesiyle bazı yolların geçici olarak kapatıldığı da ifade edildi. Saldırının ardından tüm savunma noktalarında e, noktalarına takviye yapıldığı, güvenlik birimlerinde ise alarm seviyesinin yükseltildiği bildirildi ve Dürzi Ulusal Muhafızları tam hazırlık durumuna geçtik e, açıklaması yaptı. Dürzi Ulusal Muhafız Güçleri tarafından yapılan açıklamada gelişmelerin yakından takip edildiği ve olası yeni saldırılara karşı tam hazırlık haline geçildiğini duyuruldu. Bölgede gerilimin sürdüğü ve durumun hala tam olarak kontrol altına alınmadığı kaydedilirken son haftalarda güç dengelerinin yeniden hareketlendiğine de dikkat çekiliyor arkadaşlar ve Suveyda'da da son günlerde özellikle artan bir gerilim var. Bu haberlerin altına not olarak da şunu düşelim. İsrail kanadından işte son dönemde İsrail ile Suriye arasında güvenlik anlaşmaları görüşmeleri yapıldığını sizlere aktarıyorduk. Netanyahu tarafından açıklamalar yapıldı ve özellikle Dürzilerle ilgili ve tampon bölgeyle alakalı Şam hükümetinin bir karar vermesi gerektiğini e, ifade etti. İşte bu anlaşmaların olması için Netanyahu'nun da açıklaması bu şekildeydi. Suriye İçişleri İran Devrim Muhafızları bağlantılı hücre çökertildi dedi. E, bu haber neden önemli? Çünkü biliyorsunuz ki Trump ile Şara bir görüşme gerçekleştirdi ve bu görüşmelerden sonra Tom Barrack, yani e, Suriye özel temsilcisi A B D'nin bir açıklama yapmıştı. Yapmış olduğu açıklamada vurguladığı üç nokta vardı. Özellikle devrim muhafızları ve Hizbullah karargahları diye vurgulamıştı bunu. Ee, Suriye hükümetinin bununla mücadele etmesi gerektiğini ve IŞİD'i de ekleyerek tabii ki bunlarla mücadele etmesi gerektiğini vurgulamıştı. Ve bugün de böyle bir haber var. Bakanlık sözcüsü Elbaba Kassab'ın devrim muhafızlarının en aktif ideolojik kollarından biri olarak tanımladığını, uzun yıllardır Halep'te faaliyet yürüttüğünü, gençleri devşirdiğini ve kendisini ruhani dokunulmazlığı olan Mehdi figürü şeklinde pazarladığını söyledi. Operasyon sırasında Kassab ve bazı yakınlarının bulunduğu adreste çok miktarda silah, mühimmat, dijital materyal ele geçirildi denildi ve geniş çaplı bir operasyon yapıldı denilerek bu operasyon duyuruldu arkadaşlar. Ve A B D'nin de e, bir kararı var. A B D'den Irak'a yüz milyon dolarlık, belki de rekordur bugüne kadar, askeri iletişim sistemi satışı e, yapıldı A B D kanadından. A B D Savunma Bakanlığı'na bağlı Savunma Güvenlik İşbirliği Ajansı'ndan Irak'a olası askeri iletişim sistemi satışına ilişkin açıklama yapıldı. Açıklamada Dışişleri Bakanlığı'nın Irak'a komuta ve kontrol kabiliyetinin geliştirilmesi için yüz milyon dolarlık iletişim ve radyo sistemlerinin satışına onay verdiğini bildirdi. Buna göre olası satışın radyo erişim noktaları, taşınabilir telsizler, radyo istasyonu sistemleri ve radyo tekrarlayıcı sistemleri gibi öğeleri kapsadığı da belirtildi. Tam tamına yüz milyon dolar, dolarlık bir alışverişten bahsediyoruz ve yapılan haber de e, bu şekildeydi. Özellikle Rakka'da S D G ile Savunma Bakanlığı güçleri arasında çatışmaların dünden bu yana aralıklı sürdüğü de belirtiliyor. Bütün bunların gölgesinde de aynı zamanda entegrasyon görüşmeleri de hız kazanmış durumda ve Şeybani'nin vurguladığı bir nokta var. O da bu konuda acele etmemek gerekiyor. Bu konuyu daha doğrusu aceleye getirmemek gerekiyor gibi bir ifadesi var. E, çünkü işte bunların hassas bir konu olduğunu e, ve tamamıyla görüşülmesi gereken konular olduğunu vurguluyor. Şimdi tabii ki beklenen bir durumda Şam hükümetiyle S D G arasındaki e, yapılacak yeni bir toplantı veya yeri, yeni bir diyalog ve bu entegrasyonun tamamlanması yıl sonuna kadar bekleniyor. Bunları da yakından takip edip sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.